Geldiniz Sayın Valim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. on Ocak Gazeteciler Günümüzü kutluyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçekten bizim çalışmalarımızın olsun, projelerimizin olsun, bazı hususlarda vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi olsun, doğru bilginin vatandaşımıza ulaşmasında olsun, çok önemli görev yapıyorsunuz.
Sayın Valim.
Bu desteği de bize gerçekten veriyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bu vesileyle bir araya gelmekten de duyduğum mutluluğu belirtmek isterim.
Çok teşekkür ederiz. Sizin de çalışmalarınızdan dolayı Osmaniyeliler olarak teşekkür ediyoruz. Yakın takip ediyoruz tabii. Özverili çalışmalarınız var. Sizleri gerçekten takdir ediyoruz. Bizler de basının görevi de zaten halkla kamu arasında köprü görevi yapmak. Bu görevi de en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.